Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında Aorta Ascendens paylaşımında beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anadolu Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Aort 3 bölüme ayrılarak incelenir. Aorta ascendens, arcus aorta ve aorta descendens. Bu videomuzda biz aortun ventriculus dexter'den çıktıktan ve arcus aorta'ya kadar olan bölümü olan aorta ascendens'i inceleyeceğiz. Aorta ascendens sol 3. Cartilago costalis'in alt kenarı düzeyinde ventriculus sinister'den çıkar. Çıktığı yerde bir şişkinlik görülür. Bu şişkinliğe biz bulbus aorta ismini veriyoruz. Şekilde beyaz okla gösterildi. Bulbus aorta içinde semilunar kapakların üstünde 3 boşluk halinde bulunan yapılara biz sinüs aorta ya da Valsalva sinüsleri ismini veriyoruz. Aorta ascendens perikardın içinde yukarıya doğru yükselir. Angulus sterni hizasında fibröz perikardın tepesini delerek artık kendi başına yukarı doğru çıkar. Yani angulus sterni'ye kadar olan seviyesi fibröz perikardın içindedir. İki önemli dalı vardır. Arteria coronaria dexter ve arteria coronaria sinister. Arteria coronaria dexter şekilde siyah okla gösterilen arterdir. Önemli 6 dalı vardır. Fakat bizim için en önemli dalları ilk verdiği dal olan arteria nodus sinoatrialis'tir. Bu dal sinoatrial düğüm besler. Yani kalbin dakikada 60 ila 100 arasında atmasını sağlayan elektriksel aktivite üreten pacemaker'ı kanlandıran arterdir. Bu arter arteria coronaria dexter'ın dalıdır. Aynı zamanda arteria coronaria dexter'ın arteria coronaria arteriosi, arteria interatrialis, arteria marginalis dexter ve arteria nodi atrioventricularis dediğimiz dalları vardır. Arteria nodi atrioventricularis de yine kalbin ileti sistemindeki atrioventriküler nodu besleyen daldır. Bu dal da önemlidir. Daha sonra arteria coronaria dexter arka tarafa geçince arteria interventricularis posterior dalını vererek sonlanır. Arteria interventricularis posterior, sulcus interventricularis posterior'da bulunuyor. Facies diafragmatica yüzündedir. Şu an bu resimde gözükmüyor. Bu dal aynı zamanda posterior descending arter ismi de verilmektedir.
Arteria coronaria sinistra sol auriculanın altında iki dala ayrılır. Arteria circumflexus dalı ve arteria interventricularis anterior dalı. Arteria interventricularis anterior dalına left anterior descending arter ismi de verilmektedir. Arteria interventricularis anterior kalbin ön yüzünde sağ ventrikülle sol ventrikülü birbirinden ayrılan sulcus interventricularis içinde bulunur. Şimdi esasında bu konu kalbin arterleri ve venleri konusunda işlenmişti ama burada tekrar atlatmak istiyoruz önemli olduğu için. Arteria coronaria dextra nereleri besler? Atrium dexter, ventriculus dexter, ventriculus sinister'in arka bölümünün bir kısmı, septum interventricular'ın 1 ve 3 arka kısmı bölümü, sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğümün %60'lık kısmını arteria coronaria dexter besler ve atrioventriküler demetin sağ dalını yine arteria coronaria dexter besler. Arteria coronaria sinister ise atrium sinisteri ve ventriculus sinisteri besler. Aynı zamanda septum interventrikülerlerin 2 ve 3 ön bölümünde besler. Arteria coronaria sinister'ın ince dalları sinoatrial düğümü de besler. Arteria coronaria sinister'ın atrioventriküler düğümü ve atrioventriküler demetin sol dalında beslemektedir. Şimdi kalpte 3 tane sulkus var. Bu sulkusta arterlerle venler yan yana, yandaş, arkadaş olarak devam ederler. Sulcus interventricularis anterior'da arteria interventricularis anterior ile vena cardiaca magna beraber ilerler. Sulcus interventricularis posterior'da arteria interventricularis posterior ile vena cardiaca media beraber bulunur. Sulcus coronarius'ta ise arteria circumflexus ile vena cardiaca magna beraber bulunurlar. Arteria interventricularis anterior, arteria coronaria sinistra'nın dalıydı. Bu arterin tıkanması durumunda oluşan enfarktüs en ölümcül enfarktlardan bir tanesidir. Bu artere dul makinası ismi verilmektedir. Fallot tetralojisi çocuk ve kardiyoloji stajlarında karşımıza çıkan bir konu olacaktır. Aorta ascendens'le ilgili bir genetik bozukluktur.
Aort direkt olarak ventriküller arası delik üzerindedir ve her iki ventrikülden de kan alır. Dolayısıyla aortun içinde hem oksijence zengin kan hem de oksijence fakir kan bulunur. Fallot tetralojisinin diğer komponentleri ise sağ ventrikül duvar kalınlaşması, pulmoner stenoz ve ventriküler septal defekttir. Bazen aort ventriculus dexter'den de çıkabilir. Dolayısıyla oksijence fakir toplardamar kanı vücuda pompalar. Buna biz büyük arterlerin transpozisyonu diyoruz. Arteria pulmonalisler ise ventriculus sinister'e bağlanmıştır. Ve oksijence zengin kan tekrar akciğere gider, pompalanır. Yani arteria <clears throat> truncus pulmonalis ile aorta ters çıkarlar. Truncus pulmonalis sağ ventrikülden çıkacağına sol ventrikülden çıkar. Aort sol ventrikülden çıkacağına sağ ventrikülden çıkar. Zaten çocuk daha doğar doğmaz siyonize doğduğu için hemen tanısı ilk dakikalarda konur. Aort, aort kapağı, sol ventrikül ve mitral kapağı da içeren kalbin sol tarafında görülen bir gelişim gereğidir. Hipoplastik sol kalp sendromu. Kalbin sol yarısının gelişmemiş olması. Şiddetli göğüs ağrısı olan ve koroner dolaşımı tıkalı olan hastalara koroner bypass graft operasyonu yapılır. Grefte kullanılan arter veya ven segmentinin bir ucu çıkan aort veya bir koroner arterin proksimal kısmına, diğer ucu ise stenozun distalindeki koroner artere bağlanır. Greft olarak en sık kullanılan damar vena saphena magna'dır. Bunun avantajları vardır. Uzun bir vendir. İçinde kapakçıkları azdır. Az dallanma sayısı vardır. Diğer avantajı ise alt ekstremiteden kolayca çıkarılabilmektedir. Ve en önemli özelliği ise koroner arterlerin çapına eşit ve daha büyük bir çapta olmasıdır. Buradan çıkartılan vena saphena magna ters çevrilerek greft olarak kullanılır. Böylece kapakların etkisi ortadan kaldırılmış olur.
Diğer grafte kullanılan arter ise arteria thoracica interna ya da arteria mammaria interna. Günümüzde en sık kullanılan arteriyel grefttir. Uzun dönem açık kalma oranı en yüksek olan damar arteria thoracica interna'dır. Arteria thoracica interna arteria subclavia'nın dalıdır. Diğer bir greft için kullanılan damar ise arteria radialis'tir. Bu slaytın hazırlanmasından faydalandığım kaynakların editörlerine ve yazarlarına teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitap Aorta Ascendens videosu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.